Devam edelim. C H P Mersin Milletvekili Aytuğ Atıcı. Kendisi daha önce de Mersin'deki nükleer karşıtı hareketten de zaten tanıdığımız bir isim. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Salondaki herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Öncelikle de böyle bir toplantı yapıldığı için, bizlerin de böyle bir toplantıya davet edildiğimiz için de hakikaten çok teşekkür ediyorum. Toplantı organize etmek kolay değildir. Ee, hele hele İstanbul'da böyle bir organizasyon yapmak çok daha zordur ama verimli bir toplantı olduğunu şimdiden görüyorum. Böyle bir toplantı daveti aldığımızda Mersin'den kimler geliyor diye baktım. Ee, Ertuğrul Bey'i gördüm, e, Seyfettin Bey'i gördüm. Ne yapabiliriz diye Seyfettin'le konuştum. İş bölümü yaptık aramızda. O N K P'nin dönem sözcüsüydü, dönem sözcüsüdür. Ee, o nükleer karşıtı platformun eylemlerini ve e, etkinliklerini anlatmayı planladı. Ben ise e, sağlıkçı olmam, hekim olmam hasebiyle hem kısaca olayın sağlık boyutunu e, da kapsayacak şekilde hem de bir milletvekili olarak nükleer karşıtı neler yaptığımızı, neler yapacağımızı ve hükümetin de neler yapmayı planladığını, olayın birazcık perde arkasını sizlerle bu on dakikalık zaman içerisinde paylaşmaya çalışacağım. E, Mersin'deki nükleer karşıtı mücadele bir destandır. otuz beş yıllık bir destandır e, ve hala e, ateşini, alevini korumaktadır ve bu mücadeleyi Sinop'a e, en azından bu mücadeleyi paylaş, Sinop'la paylaşma noktasına da gelmiştir. Keşke hiç gelmeseydi, keşke bu mücadele başarılı olsaydı ve nükleer defter kapansaydı. Ama maalesef e, Sinop'la, belki daha sonra İstanbul'la e, veya Türkiye'nin başka yerleriyle bu mücadelemizi paylaşmak zorunda kalacağız. otuz beş yıldır Mersin halkı neden nükleer santral istemiyor? Kısaca buna bakalım. Ondan sonra da olayın daha çok siyasi boyutlarına bakalım. Halk istemiyor çünkü halk sağlığını seviyor. Çok net biliyor ki Almanya'da çok yakında çıkan bir bilimsel makalede nükleer santrallerin etrafında beş kilometrelik yarıçaplı bir alanda çocukluk çağındaki lösemiler iki nokta iki kat artmış. Hiçbir sızıntı tespit edilmediği halde, hiçbir kaza, hiçbir felaket olmadığı halde sırf nükleer santral çalışıyor diye oradaki çocuklardaki lösemi olasılığı iki nokta iki kat artmış. Ben bunu mecliste konuştuğum zaman e ne var kardeşim beş kilometrelik alanı boşaltıveririz olur biter demişti A K P milletvekilleri. Böyle aralara da saptamalar yapacağım. Ee, halk neden nükleer santral istemiyor? Çünkü burada yaşayan halk daha çok tarım ve e, balıkçılıkla geçiniyor.
çok iyi biliyor ki nükleer santrallerin olduğu yerde yetişen ürünler dış pazarda alıcı bulmaz. İç pazarda da bulmaz. Birazcık kafası çalışan, birazcık aklı olan insanlar nükleer santralin etrafında yetişen ürünleri tüketmezler eğer bilirlerse. Hani Çernobil'deki hadiseden sonra e, çay içen bakanımızı hatırlarsanız, e, yani öldü gitti. Allah e, müstahakını versin, hakkı neyse o olsun. E, bir şey olmaz deyip lıkır lıkır çay içmişti e, ve kanserden vefat etti. Yine bunu parlamentoda gündeme getirdiğim zaman ve Enerji Bakanı'na, şu anki hala devam eden Enerji Bakanı'na, Allah aşkına siz nükleer santralin yanında denize girer misiniz? Bakın orası bir turizm alanı dediğimde, ya dedi biraz e, parodi gibi olacak ama vallahi girerim, billahi girerim diye de söyledi. Meclis kayıtlarında da var. Burada yaşayan insanlar nükleer santral istemiyorlar. Çünkü nükleer santral yapıldığı zaman balıkçılık da bitecek. Nasıl bitecek? Nükleer santralin soğutulması gerekiyor. Nükleer santralin soğutulması için de denizden su alınması gerekiyor. Ama Akdeniz'e, Akdeniz'de denize girenleriniz vardır. Akdeniz'e serinlemek için denize girilmez. Yani Akdeniz'de keyif için denize girilir o kadar. Çünkü su sıcaktır. Yani hamam suyu gibidir. E, ve siz nükleer santrali bu suyla soğutmaya kalkarsanız çok fazla miktarda, hesapları şimdi söyleyip de binlerce metreküplü konuşmayacağız ama çok fazla miktarda su alınması gerekiyor ve bu su alınıp devir daim edilip tekrar denize verildiği zaman hiç nükleer atık bırakmasanız bile denize, denizdeki planktonları ve balık yumurtalarını, küçük canlıları kısa sürede yok edeceğini biliyoruz ve ne olursa olsun deniz suyunun en az iki derece yükseleceğini biliyoruz. iki derece yükseldiğinde burada hiçbir canlının yaşamayacağını zaten biliyoruz. Kendinizden bilin, normalde vücut sıcaklıklarınız otuz altı buçuk derecedir. iki derece yükseldiğinde, otuz sekiz buçuğa çıktığında çocuklar havale geçirebilir. Sizler de e, kendinizi çok kötü hissedersiniz. Bütün organlarınız iflas etmeye başlar. Aynı şey denizde yaşayan balıklar için de geçerlidir. Halk istemiyor çünkü halkta bir çevre bilinci var. Bilemiyorum içinizde hiç e, Akkuyu'ya giden var mı ama birkaç tane size resim getirdim. E, birazdan bu resimleri ne amaçla çekildiğini söyleyeceğim ama küçücük bir uzaktan görüntü, detaylara dikkat etmezseniz eğer cennetten bir köşedir Akkuyu. Gerçekten cennetten bir köşedir. Biz orada zaman zaman kamplar yaparız.
Nükleer karşıtı platform orada çadır kampları kurar. Bizler de e, geçen iki sene önce orada Cumhuriyet Halk Partisi gençlik kampı kurdu ve bu, burada e, gençlere hem nükleer e, karşıtı bilinç, hem çevre bilinci, hem de oradaki köylülerle konuşarak onları ikna etme, hem de tabii ki siyasi amaçlı olarak bir kamp oluşturmuş idik. E, Akkuyu böyle bir yer. Gerçekten cennetten bir köşedir ve halk çevreyi seviyor. Halk derken sakın yanlış anlamayın, sadece sosyal demokratları kastetmiyor. Demin Ertuğrul Bey bir rakam verdi, dedi ki yüzde seksen halk hayır diyor. Yani baktığınız zaman e, A K P'nin e, Mersin'deki oyuna baktığınız zaman yaklaşık olarak yüzde otuz iki civarında bir oyu var. Demek ki A K P'lilerin de ciddi bir kısmı burada nükleer santral istemiyor. Seyfettin Bey referanduma karşı izledi ama biz birer anketör gibi çalışıyor ve Mersin'de yaşayan halkların çok büyük bir kısmı nükleer santral istemiyor. Siyasi tercihine bakmadan, inanç tercihine, etnik kökenine bakmadan. O yüzden çok rahat bir şekilde e, referandum yapılabilir ve Sayın Genel Başkanımız defalarca Mersin'in değişik yerlerinde burada e, referandum yapılacağını, Cumhuriyet Halk Partisi eğer iktidar olur ise ve halk ne istiyorsa onu yapacağını söylemiştir. Neden birdenbire kaldırmıyoruz? Çünkü yapılan uluslararası anlaşmalar var. Bu uluslararası anlaşmalar Türkiye Cumhuriyeti yasalarının, hatta anayasasının bile üzerinde olan uluslararası anlaşmalardır. Ancak ve de ancak buradan cayabilmek için bir referandum e, önemli bir e, malzeme olarak elimizde bulunabilir. O yüzden de buradaki halkın ben referanduma da hazır olduğunu biliyorum. E, halk istemiyor. Neden istemiyor? Çünkü atıkların nasıl bertaraf edileceğini daha dünya çözemedi. Bakın Almanya örneğini verdi ilk konuşmacı. Almanya daha bunu çözemedi. Peki Türkiye çözebilecek mi? Hayır. Politikacılar eğer doğruları söylerlerse zaten pek iktidar olamıyorlar. Yalan söyledikleri zaman iktidarın da yolu açılıyor yavaş yavaş. Doğruları söyleyip iktidar olmak bizim amacımız. Şimdi atıkları Rusya halledecek diye halka yalan söyledi A K P. Siz açıp da yapılan uluslararası sözleşmede buradaki santralin adını biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Nükleer güç santrali artı atık depolama tesisi artı rıhtım artı deniz dolgu alanı artı yaşam merkezi projesidir. Bakın, Bir yaşam merkezi eklediler peşine. Nasıl bir yaşam merkezi kurguluyorsunuz siz? Yani nükleer güç santrali yapıyorsunuz, atık depolama yapıyorsunuz. Oraya bunu kurmak için bir rıhtım deniz dolgu alanı yapıyorsunuz. Bir de utanmadan peşine yaşam alanı diyorsunuz. Halk bunu görüyor, biliyor Mersin'de artık. O yüzden de hayır diyor. Peki başka etmenler var mı halkın hayır demesinde? Evet. Halk çok iyi biliyor ki Mersin'in de Türkiye'nin de nükleer santrallere ihtiyacı yok. Nükleer enerjiye ihtiyacı yok. Yapılan bütün hesaplamalarla, şimdi sizi boğmayacağım ama iki bin yirmi üç hedefi var iktidarın. iki bin yirmi üç hedeflerini de tartışmayacağız ama iki bin yirmi üç yılında diyor ki benim enerji ihtiyacım dört yüz terabayt olacak. Peki güneşi etkin kullandığımız zaman sadece güneşten yılda dört yüzden daha fazla, dört yüz terabayttan, terabayt saatten daha fazla enerji elde ediyoruz. Vazgeçtim diğer e, yenilenebilir enerji kaynaklarından, rüzgarı, jeotermali ve diğerlerini. Şimdi bütün bunları ortaya koyduğunuz zaman hedefin burada enerji üretmek olmadığını halk çok iyi biliyor. Halk çok iyi takip ediyor. Enerji Bakanı'nın milletin kürsüsünde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde nükleer santral demek sadece enerji demek değildir dediğini biliyor. Şimdi burada ne anlam çıkarırsınız? Daha önceki konuşmacıda da bahsetti. Bu hükümet dış politikalarında bir araya koyduğunuz zaman nükleerden ne beklediğini açıkça ortaya koyuyor. Öyle bir başbakanımız var ki Dışişleri Bakanı olduğu dönemde yeni Orta Doğu'nun sahibi ve hizmetkarı biz olacağız diyerek gerçek amacını ortaya koymuştur. Meclis kayıtlarında vardır, televizyon kanalları defalarca vermiştir. O halde gerçek amaç buysa yeni Orta Doğu'nun sahibi ve tıpkı Osmanlı padişahlarının dediği gibi hizmetkar ama padişah olacak ise mutlaka elde nükleer güç olması lazım. Nükleer güç olmadan bu iş olmaz. İsrail'in nükleer gücü var. İran nükleerle oynuyor. Komşumuz Amerika Birleşik Devletleri nükleerin şahını biliyor. Elinde nükleer güç olmadan bunu asla asla yapamayacak. Bir şey daha biliyor halkımız, toparlayacağım. Bir şey daha biliyor. Güneş enerjisi ile elde edilen, güneşten elde edilen enerjinin çok daha ucuz olduğunu biliyor. Nereden biliyor? Konya Karapınar'da kurulacak olan güneş enerji santralinin rakamları açıklandı. Bugün Akkuyu'daki nükleer santral eğer yapılırsa yirmi milyar dolarla başladılar. Şimdi yirmi beş milyar dolar oldu. Allah bilir daha ne kadar olacak.
Konya Karapınar'daki ise dokuz milyar dolar. Aynı gücü denklediğimizde Konya'daki altı milyar dolara yapılacak ama yani güçleri eşitlediğimizdeki rakam yirmi beş milyar dolardan dokuz milyar dolara iniyor üçte bir fiyatına. Halk bunu biliyor ve halk parasını korumak istiyor. Halk buraya rıhtım yapıldığı zaman kaçak liman yapılıyor şu anda. Kaçak liman yapıldığı zaman buradaki fokların öleceğini biliyor ve foklar ölüyor. Daha geçen bir tane öldü, otopsisi yapıldı orada. Burada e, halk Metsamor gerçeğini biliyor artık. Bizim çok yakınımızda Ermenistan içerisindeki nükleer santralin her an patlayabileceğini, Çernobil'den çok daha ağır Türkiye'ye zararları olacağını biliyor. Evet, bütün bunlar bir aradayken acaba daha pahalı olduğu halde, ihtiyaç olmadığı halde, halk istemediği halde hükümet acaba neden nükleer santralde ısrarlı? Bunun iki boyutu var. Birisi rant boyutu, birisi de nükleer silah boyutudur. Bütün bunlarla da yetinmeyip bütün bizim direnişlerimize rağmen, ÇED raporunu her defasında iptal ettirmemize rağmen orada demin Seyfettin Bey'in de bahsettiği gibi taş ocağı işletme ruhsatıyla nükleer santralin altyapısını yapıyorlar. Şimdi şu resimlerle bitireceğim. Tekrar şimdi buna yakından bir bakın. Burada on yedi tane kamyon göreceksiniz. Bakın sahilin kıyısında. on yedi tane kamyon. Daha ÇED süreci tamamlanmadığı halde bu kamyonlar burada çalışıyor. Bakın hemen hemen arkamdaki toz bulutuna bakın ve iş makinelerine bakın. Tamamı bunların nükleer santral alanında bir milletvekili olarak beni bile almayan, al, almadıkları alanda. Son olarak da şuna bir bakın. Uzaktan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama iş makineleri, toz bulutu. Nedir bunlar dediğimizde efendim burası e, taş ocağı. Kafanıza taş düşer inşallah deyip bunu da
Ee, özür dilerim, müdahale edebilir miyim?
tabii,
Ee, ben Türkiye Çevre Platformu'ndan yaz.
Lütfen konuşma bitsin daha sonra lütfen.
Çok önemli bir e, şey, yani yasayla ilgili olduğu için milletvekili haberinizin olması lazım.
Tamam, siz tek size söz vereceğim. Size söz vereceğim.
ÇED'e ihtiyaçları yok ki yasa çıkarttılar, onu anlatmaya çalışıyorum.
Lütfen. Lütfen bitirelim.
Konuşmayı ondan sonra. Evet.
taş ocağı için ÇED'e ihtiyaçları yok.
Nükleer için de yok yani, çünkü yasayı iki sene önce Çevre ve Politika e, şey dergilerinde de Mühendisler Odası'nın çıktı yani yasa.
Ee, anladım. Anladım. Şimdi tabii onu şeyden sonra konuşalım, e, tartışmada ama bir cümleyle cevap vereceğim.
Evet, bunu tartışmada konuşuruz efendim.
Bunlar nükleere ÇED alamadıkları için, nükleere ÇED alamadıkları için taş ocağını valilik emriyle işletmeye sokup altyapısını hazırlamaya başladılar. Akkuyu'daki nükleer santral için ÇED'e ihtiyaç var. O kanunu dikkatlice okursanız belli bir tarihten sonra yapılanları ve e, yanılmıyorsam eğer dört binden daha e, düşük e, üretime, dört bin megawatt ne Megawatt, dört bin megawatttan daha küçük ölçekli santral, enerji üretim santralleri için ÇED'e gerek olmadığı konusunda bir kanun çıkarttılar ama bu Akkuyu Nükleer Santrali'ni kapsamıyor. O yüzden biz hep ÇED üzerinden giderek Akkuyu Nükleer Santrali'nin ÇED raporunu iptal ettiriyoruz. Yeni yayınlandı. on gün, dokuz gün oldu. onuncu günde yine itiraz edeceğiz ve daha sonra da bir ay içerisinde de e, iptali için yine mahkemeye gideceğiz. Parlamentoda yaptığımız çalışmaları da eğer zaman olur sorarsanız onlarca e, soru önergesi, araştırma önergesi belki yüzü bulmamıştır ama e, en az o kadar diyelim, yani yakın sayıdaki konuşmalarla bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde nükleer santrallerin ne olduğunu bilmeyen hiç kimse yoktur. Eğer bunu yaparlarsa bilin ki bilerek, isteyerek, sonuçlarından da haberdar olarak taammüden bu santralleri yapacaklardır. Siz de çevreyi ona göre bilinçlendirin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.